Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber nasıl ünlülerden mesaj alırsınız onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar hemen e, videoya giriş yapıyorum. İlk önce buradan geliyoruz. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan hesap kısmım var. Bakın şurada. Bunu basıyoruz ve e, burada şey profesyonel hesap ekli olacak. Oraya basıyorsunuz. Ben şu an aldığım için öyle. Siz üsttekine basacaksınız arkadaşlar. Sonra gelip arkadaşlar buraya şey yazıyoruz. Mesela istediğiniz bir isme, ben mesela Murat Boz'a mesaj atmak istiyorum. Daha doğrusu Murat Boz'dan mesaj almak istiyorum. Evet arkadaşlar yazalım hemen. Merhaba kardeşim, nasılsın? Bir dakika hocam.
Sen de büyümesine asla izin vermeyeceğim.
Evet arkadaşlar bunu attım ben şimdi, bir dakika gidiyor arkadaşlar. Ha, gitti arkadaşlar mesela mesaj. Sonra arkadaşlar çıkıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Sonra şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, sonra geliyoruz arkadaşlar. Şuradan giriyoruz şuna. Okunmadı olarak işaretlediğimiz zaman merhaba kardeşim nasılsın? Böyle arkadaşlar siz de insanları trolleyebilirsiniz. Aşırı troll bir şey. Şimdi bunu silelim. Arkadaşlar bunlarla ilgili sizlere video çektim. Bu birincisiydi. Sizlere atacağım ben. Şunda mesela I, I love your music. Mesela gördüğünüz gibi Ariana Grande'den ve Murat Boz'dan mesaj geldi arkadaşlar. Son bir şey yapalım. Sondan yapalım. Enes Batur. Aynen Enes Batur yapıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Enes Batur'un şeyini dinlemek isteyen varsa Ayaz Ayaz klibini, o çok güzel bir klip yani, dinleyebilirsiniz. Çok iyi.
Değil mi? Bir şey desene. Yavrum
E şey.
çocuğu annesinden böyle kötü şeyler.
Merhaba kanka. Yazıyorum arkadaşlar. Merhaba kanka yazdım ya arkadaşlar. Şimdi geliyorum buraya. Buradan okunmadı olarak işaretlediğim zaman merhaba kanka, yani Enes Batur'dan mesaj geldi hatta arkadaşlar. Şimdi bunu <sighs> arkadaşlar şimdi mesela isterseniz bir arkadaşımızı trolleyelim bununla. Mesela Atay'ı trolleyelim arkadaşlar. Ata bu arada sınıf arkadaşım. Kanka.
Siz Allah aşkınıza utanmıyor musunuz?
Neydi onun adı? Ünlülerden
Ne yaptı ki kapıya kadar geldi memur beyler.
mesaj geldi.
Karakolda detaylı öğrenirsiniz.
Geldi.
Arkadaşlar Ata cevap attığında hemen ben size cevap vereceğim. Yani cevap vereceğim diye videoyu açacağım. Arkadaşlar bakalım şimdi gelecek mi? Ee, hala yok. Şu an gelebilir.
Sorgu sırasında sinirli olduğunu da ekle. Tamam komiserim.
Burada arkadaşlar bizim grubumuzdan yazmışlar.
Bana şu anda
Bir dakika arkadaşlar. Aa, Ata arıyor. Bir dakika arkadaşlar.
Hangi anne bunu duyduğunda sinirlenmez?
Bir dakika. Arkadaşlar Ata şu an yazıyor. Ata şu an yazıyor. Hadi bakayım, gördüm mesajı. Yazıyor, yazıyor, yazıyor. Yazıyor.
Ben de memnun oldum.
Yazıyor, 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 yazıyor. Yazıyor. Yazıyor.
Tanıyamadım bir an.
Oha, nasıl oldu dedi.
Zaman oldu zaten.
Kanka çok kolay, sana anlatırım. Neyse arkadaşlar, bu videoyu ee, bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Size bugün şeyleri gösterdim. Nasıl ünlülerden mesaj al- alırsınız onu gösterdim. Sizleri çok seviyorum. Yarın ikincisi gelebilir. Ya farklı bir taktikle. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.